Işın kılıcı sipariş ettik, oyuncak çıktı.
He, sen normal ışın kılıcı mı bekliyordun?
Nasıl iade edeceğiz?
Hepsiburada'ya gir böyle iki tıkla gelip senden iade alıyorlar zaten. Bu seni kesmiyor.
Cumhuriyet nedir?
Gelecektir.
Umuttur. Cumhuriyet umuttur.
Cumhuriyet yaşamdır.
Cumhuriyet özgürlüktür.
Cumhuriyet milli iradedir.
Cumhuriyet kardeşçe yaşamaktır.
Cumhuriyet kaç kere ilan edildi bilir misiniz? Her kız çocuğu ilkokula başladığında Cumhuriyet bir kere daha ilan edildi. Her kadın sandık başına gittiğinde, her genç fikrini özgürce ifade ettiğinde, her fabrikamızda ürettiklerimiz hattan çıktığında, her hastalanan kendine bakacak bir doktor bulduğunda, her turist memleketimize hayran kaldığında, her milli sporcumuz marşımızı çaldırdığında, her bilim insanımızın başarısı bize en büyük mirasın ilim ve akıl olduğunu hatırlattığında, Cumhuriyet bir kere daha, bir kere daha, bir kere daha ilan edildi. Biz bu milyonlarca kere ilan edilen Cumhuriyete aşığız.
Garip, biliyorum ama bir çocuğun neşesinde seni hatırlıyorum. Çocuğun gözlerine bir bak, iyi kötü yaşanan ne varsa orada. Mutluysa bil ki özgür, endişesi yoksa huzur var. Ah ah, çınlayan sesleri hep seni hatırlatır.
Ülkemizin sağlam yapılarının arkasındaki güç, Çeyiz, Cumhuriyetimizin doksan yedinci yılını kutlar.
İyi günler diliyorum.
Teşekkür ederim, sağ ol. Bunlar ne? Hiç baba, öyle eksiklerim vardı diye sipariş ettim.
Her koşulda çalışmaya devam edenlerin memnuniyeti bizim için değerli. Çalışılan her yer iş yeridir. Aa, Avansas.
Vivense'de süper fiyat günleri. Koltuk takımı bin sekiz yüz doksan dokuz T L, masa takımı bin altı yüz doksan dokuz T L, dolap dört yüz kırk dokuz T L, halı doksan dokuz T L. Üstelik ücretsiz teslimat. Acele et.
Akşam fırında somona ne dersin?
E süper. Limon.
Home Connect'le tek tuşla uzaktan çalıştırabileceğiniz buhar destekli pişirme özelliğine sahip fırın ve şık tasarımı yenilikle bir araya getiren entegre davlumbazlı ocak. Siemens'in heyecan veren teknolojilere sahip ankastre ürünleriyle her şey kontrolünüz altında. Siemens, gelecek evinizde.
T E B marifetli hesapla herkes biriktirebilir. Çaya bisküvi batıramayanlar bile. Gelin doksan gün boyunca hoş geldin faizinden yararlanın.
Güzel hayat, oh ne rahat, MAHALL Bomonti'de fırsat.
altmış ay vade, sıfır faiz, rakipsiz fırsatlar.
Bomonti'de hayat.
Bosch'un benzersiz batarya gücünü yeni kablosuz dikey süpürgemize aktardık. Bosch'un gücü istediğin her yerde seninle. Değiştirilebilir Bosch bataryasıyla Unlimited Seri altı. Alman teknolojisi.
Bosch, yaşam için teknoloji.
Ronaldinho! Vur gelişine.
En canlanlar koleksiyonda yaşar.
Pro Reno dört ve Lite seçenekleriyle yeni Oppo Reno dört serisi.
Hani ilk adım atmak zor derler ya, ama attıktan sonra da insan koşmak istiyor.
iki bin on dokuz yılında Trendyol'la anlaştık.
Herhalde siparişler birkaç aya gelir diyordum ki ilk sipariş ertesi gün geldi. İnanamadım.
Satışlar hızla arttı. Öyle olunca ümidimiz arttı, cesaretimiz de arttı.
Ekibimizi genişlettik. Her yerden sipariş almaya başladık. Öyle olunca da kocaman bir depo tuttum.
Gece iki üç olmuş demiyoruz. Ambalaja, paketlemeye hepsine koşuyoruz.
Çünkü bizim için müşterimizi mutlu etmek her şeyden önemli.
Yazdığınız yorumları okuyorum. İhtiyaçlarınızı anlamaya çalışıyorum.
Şimdi hayal bile edemediğimiz bir yerdeyiz. Çünkü Türkiye'nin her evindeyiz.
Ben Aycan.
Ben Zehra.
Ben Yasin.
Ben Dilek. Trendyol'da alışveriş yaptığınız mağazalardan biri benim.
Binlerce iş ortağımızla size en iyi hizmeti verebilmek için her gün büyük bir heyecanla çalışıyoruz. Ne mutlu bize. Türkiye'nin Trendyol'uyuz.
Cildim için tercihim Day to Day Kolajen.
Beklediğiniz kampanya MediaMarkt nokta com nokta tr'de ve geniş mağazalarımızda. Eski telefonunu getir, rengarenk Samsung Galaxy S yirmi F E'yi bin dokuz yüz doksan dokuz liradan başlayan fiyatlarla götür.
Fırsata bak MediaMarkt, MediaMarkt.
Baba değiştir. Değiştir.
Değiştir.
Hayatı kendi yoluyla değiştirenlere yeni yol arkadaşı. Opel Grandland X.
Teknolojide yap bir yenilik. Eski telefonunu ya da tabletini Teknosa'ya getir. Rengarenk Samsung Galaxy S yirmi F E'yi bin dokuz yüz doksan dokuz liradan başlayan fiyatlarla götür. Son gün yirmi iki Kasım.
Teknosa.
Teknoloji varsa Teknosa.
Opel Grandland X şimdi yüzde sıfır faiz seçeneğiyle Opel showroomlarında.
Şimdi eski telefonunuzu getirin, benzersiz avantajlarla Galaxy S yirmi Fan Edition'ın rengarenk dünyasına geçin.
TEB marifetli hesapla herkes biriktirebilir. Kapıyı ters yöne açmaya çalışanlar bile. Gelin doksan gün boyunca hoş geldin faizinden yararlanın.
Profilo X X Large buzdolapları şimdi hem üstten dondurucu seçeneğiyle hem de hijyenik filtreli süpürge hediyesiyle sizleri bekliyor. Sakın kaçırmayın.
Profilo. Profilo.
Yıllar önce babam mağazamızı kapatacağını söyleyince çok üzüldüm. Eskiden beri yanımızda çalışan bir ablamız vardı. Baktım ki o da çok hüzünlendi. Onu öyle görünce dedim ki söz abla mağazamızı kapatmayacağız. Bu işi çok iyi yerlere getireceğiz. Sen de bizimle kalacaksın. iki bin on dokuz yılında Trendyol'la anlaştık. E-ticarete girmemizle birlikte işlerimiz çok büyüdü. Gece gündüz çalışmaya başladık. Ekibimizi genişlettik. Her yerden sipariş almaya başladık. Öyle olunca da kocaman bir depo tuttum. En güzeli ben yıllar önce verdiğim sözü tuttum. Şimdi hayal bile edemediğimiz bir yerdeyiz. Çünkü Türkiye'nin her evindeyiz. Ben Yasin. Trendyol'da alışveriş yaptığınız mağazalardan biri benim.
Tıpkı Yasin gibi binlerce iş ortağımızla size en iyi hizmeti verebilmek için her gün büyük bir heyecanla çalışıyoruz. Ne mutlu bize. Türkiye'nin Trendyol'uyuz.
Saçmalama. Her gün bunu duyuyorsunuz. Saçmalama diyorlar.
Ama ya asıl eğlence saçmalamakla başlıyorsa? Biraz cesaretini kullanıp saçmalasan ne çıkar? Ben sana söyleyeyim. İçindeki en renkli insan ortaya çıkar. Fanta. Saçmalamaktan korkma.
Beklediğiniz kampanya MediaMarkt nokta com nokta tr'de ve geniş mağazalarımızda. Eski telefonunu getir, rengarenk Samsung Galaxy S yirmi F E'yi bin dokuz yüz doksan dokuz liradan başlayan fiyatlarla götür.
Fırsata bak MediaMarkt, MediaMarkt.
Seri sonu ürünlerindeki yüzde otuza varan indirimleri kaçırmayın. Aradığınız birçok indirim Teknosa'da. Teknoloji varsa Teknosa.
Vivense'de süper fiyat günleri. Köşe koltuk bin yedi yüz doksan dokuz T L, çalışma masası iki yüz kırk dokuz T L, baza seti dokuz yüz doksan dokuz T L, gardırop yedi yüz doksan dokuz T L. Üstelik ücretsiz teslimat. Acele et!
Güncellenen mobil uygulamamızı hemen indirin. Size özel fırsatları kaçırmayın. Teknoloji varsa Teknosa.
Her şey seninle güzel, yolda yürümek bile. Olmayacak düşlerin peşinde koşmak bile. Koçak, seninle güzel.
Hayatı dönüştüren bir televizyon düşünün. Görüntüyü mükemmel sekiz K kalitesine yükselten, sesleri harekete geçiren Q L E D sekiz K. Hayatı dönüştüren televizyon. Şimdi Q L E D sekiz K Q dokuz yüz elli serisi televizyon alana Galaxy Z Flip telefon hediye.
Tüm günün yorgunluğunu ve telaşını eve girer girmez dışarıda bırakmak. Evin sizin için ne anlama geldiğinin farkındayız. Bu huzurun arkasındayız. Weber, yapılar için güvenilir çözümler.
Uçurum kenarında yıkık bir ülke. Türlü düşmanlarla kanlı boğuşmalar, yıllarca süren savaş. Ondan sonra içeride ve dışarıda saygıyla tanınan yeni vatan, yeni sosyete, yeni devlet ve bunları başarmak için arasız devrimler.
Bugün en büyük bayramdır. Kutlu olsun.
Hepsiburada'nın süper fırsatlarını kaçırma. Dünya devi T C L marka televizyonlarda süper fiyatları yakala. Uygulamayı indir, alışverişe başla.
Hepsiburada.